Evet. Recep Bey doktor.
Ee, Recep Bey doktorum dediniz. Vallahi aşırı hoşuma gitti şu an bir doktor kiracı ama... E, Yok benim yok, <laughs> benim yok.
İhtiyacınız mı var?
Sizin mesleğinize yok tam şeyinize. Ee, ama şöyle söyleyeceğim, doktorsunuz ama ev kod ikide dedim bak, güneş girmiyor eve.
E ne demişler? Güneş girmeyen eve doktor girer, öyle değil mi?
Doktor yok mu?
Doktor, ürolog bir bak ver şuna.
Tansiyon,
Hay Allah bayıldı diye niye bakayım adama?
Tansiyon, tansiyon.
Tamam.
Bir şey yok.
Aşk olsun.
İyiyiz değil mi?
Ya olabilir, evet.
Sen git altı yıl oku böyle şaka yapsınlar.
Tamam ama uzatmayın canım, insanlık hali. Ahmet Bey ne iş yapıyor?
Ahmet Bey ne iş yapıyorsunuz?
Teknikeri.
Aa! Ay, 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 tekniker çok severim ben ya. Ahmet Bey ben sizde de bir çay içmek isterim. Çünkü ben etkilendim.
Kızım neyinden etkileniyorsun? Ne tekniker olduğu söyledi mi adam? Neyin tekniker olduğu? Sen neyine baksana şu adama bir ya, gözünü seveyim ya.
Ama ben hiç seçici değilim.
Teknikerime mi katılıyorsun ya?
Tribün, bak bugün cozutuksunuz, bir sakin.
Sana mı sana soracağız?
E yani.
Doğru, doğru, pardon, evet.
Evet Sefer Bey, ne düşünüyorsunuz üçüncü aday hakkında, bir düşünceniz var mı?
Yani Ahmet'in biraz ponçik gibi geldi bana, tatlı.
Evet.
Kendisi ama biraz daha tanımak istiyorum.
Devam edelim.
Devam edelim. Ee, şu an nerede oturuyorsunuz mesela Mülkiyet Hanım?
E, e, Esenyurt'ta oturuyorum.
Peki neden taşınıyorsunuz?
Çok esiyor. Hayır, hayır şaka yapmadım. Mesela Ayazağa'da da çok ayaz var.
He ya, şeyde de, Sefaköy'de de çok saçma sapan konuşmayın. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ee, Recep, Recep Bey siz e, nerede oturuyorsunuz?
Ee, efendim ben Pendik tarafında oturuyorum. Göktürk'te çalışıyorum. Her gün işe git gel yapıyorum.
E nasıl gidip geliyorsunuz?
Çok basit, uçakla. Tabii Sabiha'dan biniyorum, yeni havalimanında iniyorum. Servis alıyor beni zaten.
Aa, e var mı öyle bir şey? Ben ilk defa duydum.
Yok işte olsa devam ederim, ondan zaten ayrılıyorum.
Öyle bir şey yok ya, yalan konuşuyor ya.
E, Ahmet Bey siz? Nerede oturuyorsunuz?
Beyoğlu'nda oturuyorum.
Beyoğlu mu?
Ay çok güzel.
Çok güzel ya. Bağcılar'da oturuyorum. Bağcılar'a gelsene. Bağcılar'a sen otur, ben Beyoğlu'na gideyim.
Gel.
Beyoğlu'na gelsene. Allah rızası için.
Kaç metrekare evim var?
Kaç?
Kaç metrekare evim var?
Benim mi? Kümes var bir tane orada kalıyor.
Ya yapma.
Kümeste kal, ne olacak? Bir insan değil miyiz? Ancak biz oturalım.
Tamam, tamam.
Gözüm kararıyor.
Bir, ama bak, Beyoğlu falan ama bak ev arıyor. O da ev aramaya gelmiş buraya değil mi? Ama nasıl da şey. Sen gel de ben seni halamlarda kal, gel. İkna ederim. Vallahi ikna ederim.
Sen bunları bırak. Biz buradan beraber gidelim. Ne dersin?
Ay Gülizar, hayır.
Gülizar.
Formata
Ahmet Bey, format bu değil. Bir daha altını
Ya Başak ab, ya Başak Hanım, abla mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Ya.
İçinden nasıl?
Başak Hanım, yani bu bir şımarıklık artık canım. Ne diyeyim, bir şey demeyeyim demeyeyim dedim de yani Merkezi bir yerde arıyorsan evini biraz çapını genişleteceksin. Öyle değil mi? Mesela bakın şöyle bir ilan var, göstereyim.
Ha,
yüz otuz metrekare ev, bir artı bir, toplu taşımaya uygun, toplu yaşamaya uygun, toplu oynamaya uygun.
Ya. Ya. Oo. Ya.
Ee, Topu topu dört bin lira.
Toparlayalım.
Oo.
Türkiye! Sorarım size, bu ev fiyatı şaka mı?
E, dayı bu ev neredeymiş?
Konya'da.
Ya sen... Bu adamı tutuklayın. Vaktimizi çaldı bu adamı tutuklayın.
Tamam, tamam. Biraz daha sakin. Şimdi hemen bir reklam arasına gidiyoruz. Çulsuzlar Holding'ten Servet Bey geliyor. Buyurun Servet Bey.
Çulsuzlar Holding, Çulsuzlar Holding, Çulsuzlar Holding, oh. Çulsuzlar Holding.
Herkes kampanya yapar ama Çulsuzlar Holding ev sahibi yapar. Şehir merkezinde, ormanın içinde İstanbul Boğazı manzaralı vay be İstanbul evlerinden ev almak artık hiç de kolay değil. İşte bu yüzden eşinizden, dostunuzdan uzakta yüzde yüz peşin, yüzde sıfır vade fırsatlarıyla anasının nikah rezidanslardan evinizi almanın tam zamanı. Anasının nikah rezidanslardan evini al, hayatı ertele.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Buradan da
Yaşamak hiç bu kadar zor olmamıştı.
Bravo.
Ya, benim bir sorum olacaktı. İyi. Bir artı bir evler ne kadar?
on iki milyon lira.
Ha, yüzde elli indirim yapıyor musun?
Size özel yaparız.
Yine alamıyoruz. Çok güzel be. Harika be.
Dur Tahsin amca ya. Ya şey, yüzde altmış yapar mısınız?
Yaparız.
Yine alamayız.
Gene alamadık.
Yok.
Gene alamadık.
Türkiye! Sorarım size, bu bizim fakirliğimiz şaka mı?
Bu nedir ya?
Evet.
Bir dahaki hafta kulübeyle geleceğim, yemin ediyorum.
Çulsuzlar Holding, Çulsuzlar Holding, Çulsuzlar Holding, oh yeah.
Evet, devam edelim sorularımıza.
Ay ay evleri ya. Efendim e, sorayım. E, ev şimdi toplu yaşamak hani önemli ya bir e, apartmanda. O yüzden e, evcil hayvanınız var mı efendim?
Ee, benim iki tane köpeğim var, bir de Şerafettin var.
Çok fazla ya. Fazla. Çok fazla ya.
Ha, isterseniz Şerafettin'den vazgeçebilirim.
Şerafettin kediniz mi?
Yok hocam. Ama çok rahatsızım, ondan da çok tüy döküyor.
Yok ya, yok. Kocası kalsın ya.
Tabii, tabii.
Bizi şey yapmaz yani. Recep Bey.
Evet.
E, sizin evcil hayvanınız var mı? Hayvan besliyor musunuz?
Efendim şu an yok ama e, üç yıl yılan besledim.
Aa, evde mi?
Yok, koynumda.
Eski karım beni boşadıktan sonra hayat hiç kolay değil.
Gittin vefasız, sessiz sedasız, dur demek kolay değil. Ah, ardından ağlasam da, nedenini anlasam da, dön demek kolay değil.
Ne oldu? Etkilendiniz.
Etkilendim bir anda yani. Neyse. Ahmetciğim, Ahmetciğim, Ahmetciğim diyebilir miyim?
De, de.
Sağ ol. Ee, var mı evcil hayvanınız?
Yok, yok, evcil hayvanım yok.
Zaten sana kimse katlanamaz Ahmet. Doğru. Sana kimse katlanamaz. Böyle, böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak ben evde vahşi bir kediyim. Beni bir düşün.
Gülizar! Gülizar! Vallahi gına geldi.
Ee, Ahmetciğime çok yüklenmeler oluyor Başak abla. ben, Ben, benim kanım ısındı, yalan yok.
Evet, evet. Tamam.
Ha, çok yükleniliyor ama Ahmet'e. Lütfen. Şey yapmasınlar. Devam edeyim mi ben?
Lütfen.
Devam edeyim mi sorularımla?
Lütfen.
Şimdi apartmanda e, apartmanda yaşamak zordur. E, o yüzden ben şeyi merak ediyorum. Bir önceki evinizden Hı. neden ayrıldınız?
Güzel soru.
He, ben mi söyleyeyim?
Lütfen.
Ha benim e, Almanya'ya oğlum gidecek dedi, çık dedi.
Aa, e o Almanya'dan oğlum gelecektir o.
Yok, bunlar gidecekmiş.
E o gidecekse sen niye çıkıyorsun?
Kız bunlar buradaki evi satıp oradan iki tane alacaklarmış. Bir de araba alacaklarmış.
Ha.
Bir de yazlık alacaklarmış. Her şey yetermiş o kadar.
Başlıyor şimdi mutfakta.